Merhaba hanımlar. Azra ile Oya Aşkı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, bugün bu yazmamı kullanacağım. Ee, yazmamın markası Paydar İpek. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Evet, iplerimde bunları kullanacağım. E, alt kısmında yeşil, bu üst kısmına da iki rengimi seçtim. E, bir fıstık e, oyası gördüm arkadaşlar. E, çok beğendim. Sizlerle paylaşmak istedim. Evet, hemen modelimi göstereyim. E, modelimiz bu arkadaşlar. Evet, hemen e, yapmaya başlıyorum. Evet, e, ara kısmını bu şekilde e, iki zincir çekerek e, tığ battığımızın üstüne tekrar tığ battı yapıyoruz arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on. iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir ve sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Toplamda on üç tane araya e, tığ battı yaptım arkadaşlar. Şimdi üç tanesi şurada e, yuva kısmına gidecek. Arada on tane e, tığ battımız kalacak. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. E, bir, iki, üçüncü tığ battıma girdim, kapattım. Ve iki zincir çekerek oyamın düz tarafını çevirdim. Tığıma bir kez doladım. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Şimdi tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tekrar tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım.
Şimdi tığıma üç kez doluyorum. Aynı yere giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tekrar e, son olarak tığıma üç kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Ve son yaptığım trabzanın arasından girdim, kapattım. Ve sık iğne yaparak aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Yedinciyi de yuvanın içine girip kapatıyorum. Ve bu orta kısımda üç tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Tekrar yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Ve bu ikisinin arasından girdim, kapattım. Tekrar üç zincir çekerek yuvaya girdim, kapattım. Ve yaprağımızdan bir de buraya yapacağız. iki zincir, tığıma bir kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tekrar iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Şimdi tığıma üç kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. Son olarak yine üç kez doladım. Aynı yere giriyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. Tepede dört zincir çektim ve son yaptığım trabzanın arasından girdim, kapattım ve sık iğne yaparak devam ediyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne, bir de yuvanın içine girdim, sık iğne ile kapattım. Ve şu başladığım tığ battıma da girip bir sık iğne ile kapatıyorum arkadaşlar. Burayı tamamlamış olduk. Sonra e, ara kısmını veriyoruz zaten. iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım.
Evet, e, oyamızın alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Hemen üst kısmına geçiyorum. Evet, ipimi tığıma sabitledim arkadaşlar. Şimdi burada başlarken oyamızın ters kısmından başlıyoruz. Şöyle ortadaki altı zincirli yuvaya girdim. İpimi sabitledim. Sonra dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Ve burada e, çok küçük bir örümcek yapıyorum. Bakın çok küçük. Sonra tığıma iki kez doladım. Tekrar aynı yere giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Tekrar araya küçük bir örümcek. Tığıma iki kez doladım. Aynı yere tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Yine küçük bir örümcek. Tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Örümceğimizi yapıyoruz arada. Sonra tığıma iki kez doluyorum. Aynı yere girip önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Tekrar girdim. Ee, tekrar örümceğimi yaptım. Tığıma iki kez doladım. Aynı yere giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. beş oldu. altı tane olacak arkadaşlar bu şekilde. Ee, sonuncuyu yapıyorum şu an. Tığımı iki kez doladım. Aynı yere giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Bu şekilde orta kısmı. Ve burayı tamamladıktan sonra şuradaki yaprağımızla burayı birleştiriyoruz. Ve bir zincir çekerek oyamın düz tarafını çeviriyorum. Ve burada yaptığımız örümceğin ilkini böyle iki kanadının iki kanadını aldım, kapattım. Bir kanadı aşağıda kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Şimdi fıstıklarımızı yapacağız. Şöyle ilmeğimi hafif genişlettim. Zincirimin altından giriyorum. İlmeğimi alıp bir zincir çektim. iki ilmeğim oldu. Tekrar girdim. İlmeğimi aldım. Bir zincir çektim. üç oldu.
dört, beş, altı, yedi. Fıstıklarımız e, çok büyük olmayacak arkadaşlar. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç tane ilmek topladım. Şimdi hepsinin içinden geçirdim ve aynı yere, aynı örümceğin içine tekrar giriyorum. Fıstığımı kapattım. Şöyle arkadaşlar küçük fıstıklar yapıyoruz. Şimdi hiç arada zincir falan çekmiyorum. Diğerine geçtim. Bir sık iğne ile bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Yine fıstığımızı yapacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç tane ilmeğimi topladım yine ve hepsinin içinden geçirdim. Fıstığımı kapatmadan tekrar aynı yere giriyorum ve fıstığımı orada kapattım. Şu şekilde. Yine arada zincir falan çekmiyorum. Hemen diğer örümceğime geçtim. İki kanadını aldım. Sık iğne ile kapattım. Evet, yine sekiz zincir fıstığımızı yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç tane ilmeğimi topladım ve hepsini içinden geçirdim. Fıstığımı kapatmıyorum. Tekrar e, aynı yere girip fıstığımı orada kapatıyorum. Ve zincir falan çekmeden diğerine geçtim. Sık iğne ile kapattım. Evet, fıstığımız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben şuraya üç tane daha yapıp fıstığımızı yaptıktan sonra şuradaki yaprağımızın tepesiyle birleştirip kapatıyoruz. Evet, ben diğerlerinde yapıp e, döneceğim arkadaşlar. Zaten aynı işlemi yapıyoruz. Fıstık, üç tane daha fıstık yapıp döneceğim.
Evet arkadaşlar, ben şu üç fıstığımı da tamamladım. Ee, birleştirme kısmını anlattım ama e, göstererek yapayım daha iyi olur. Ee, üçüncü fıstığımızı da yaptıktan sonra arkadaşlar şuradaki yaprağımızın tepesiyle de burayı birleştiriyoruz ve e, ipimizi burada koparıyoruz. Evet, modelimi tamamladım arkadaşlar. Bitmiş hali bu şekilde. Ee, bence çok güzel oldu arkadaşlar. Ee, yazmama da çok güzel uydu. Ee, umarım sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Ee, umarım anlatabilmişimdir. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ee, bu oyamı beğendiyseniz arkadaşlar videomun hemen altında beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz e, abone olmak ücretsiz arkadaşlar. E, yorumlarınızı da bekliyorum inşallah. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. E, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.